Ne yaptık arkadaşlar? Bugün pancarlı kısır yaptık. Malzememizde ne vardı? Malzememizde üç su bardağı kısırımız, kısırlık bulgurumuz vardı. Tepsimize alıyoruz. Ee, ölçümüz hepsi tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, reyhan, nane, kekik, e, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, bunları güzel nane, bunları reyhan hepsini ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da dolu dolu sumak ekliyoruz arkadaşlar. Yeterince kaynamış suyu e, üzerine döküp karıştırıp kapağını kapatıp on on beş dakika bekletiyoruz. Öbür taraftan ne yapıyoruz? Öbür tarafta da bir kap yağımız vardı. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Bir adet soğanımız vardı. Bir tane de sivri acı biberimiz var. Bunları alıyoruz. Tavamıza güzelce karıştırıyoruz. E, pembeleşiyor. Öbür taraftan ne yapıyor? İki adet büyük pancarımız vardı. Onları temiz suyu rendeliyoruz. Onları da ekliyoruz. Buharında yağında biraz yumuşuyor. iki tane kaşık domates salçası, iki kaşık biber salçası, bunları da ekliyoruz, karıştırıyoruz. Öbür tarafta da bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz, karıştırıyoruz. iki domatesin rendesini rendeliyoruz. Onu da ekliyoruz. Biraz pişiyor. Bir yemek kadar arkadaşlar tozu damak tadınıza ayarlayın. Tozunuzu ekliyoruz. Biraz pişiyor. iki bardak kadar suyumuzu ekliyoruz. Biraz kaynıyor. Kenara alıyoruz. on on beş dakikada burgurumuz dinlendikten sonra köftelik burgurumuzu ıslatmışız. Onu da üzerine döküp karıştırıyoruz. beş on adet soğanımızı rendeleyip taze soğanımızı doğrayıp ekliyoruz. dört beş on adet de dalda maydanozumuzu ekliyoruz. İsterseniz yeşillik de katabilirsiniz. Biraz da e, nar ekşisini gezdiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir kısır oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşilliklerle servis edebilirsiniz. Biraz da istiyorsanız katabilirsiniz. Ben katmadım. Bana da destek olursanız sevinirim şimdilik de. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür.